Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah keyfiniz yerindedir. Bugün PUBG Mobile'de oda nasıl girilir, oda nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yayında söyledi ki arkadaşlar odaya giremiyorum. Onlar için video çekiyorum arkadaşlar. İlk önce lobiye gelin arkadaşlar. Geldikten sonra harita kısmı var. Haritaya tıklayın arkadaşlar. Tıkladıktan sonra arkadaşlar yukarıda ayarların yanında oda var arkadaşlar. Odaya tıklayalım bakalım. Böyle bir yer açılacak arkadaşlar. Tamam, sol tarafta metin gir var. Görüyorsunuz zaten burada. Buraya arkadaşlar odana yazacağız. Odana dediğimiz şey buraya gireceğiz arkadaşlar, tamam mı? Girin buraya. Örnek olarak göstereyim arkadaşlar. Tamam, kendi yayınlarımda yaptığım şey. Kendi yayınlarımda gençler yukarıda oda şifre yazıyorum arkadaşlar. Göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar yazmışım zaten odana şifreyi. Bu odanoyu buraya yazacaksınız arkadaşlar. Yazdıktan sonra gire basacaksınız. Böyle oda olmadığı için ben yazmadım arkadaşlar. Sonra da karşınıza böyle şey çıkacak arkadaşlar. Göstereyim. Bu arkadaş şifresi yapmış odayı arkadaşlar. Çıkayım yenisine gireyim. Tamam, bu. Odana yazdıktan sonra gir kısmına tıkladıktan sonra böyle şey açacak. Eğer şifresi varsa böyle şey çıkar arkadaşlar. Oda şifresi. Ben bir yazıyorum arkadaşlar. Ne burada şifresi neyse onu yazın arkadaşlar. Tamam. Yazdıktan sonra oda gire basıp girebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oda nasıl kurulur onu göstereyim. Sağ altta zaten görmüşsünüz zaten oda kur yazıyor. Benim odam olmadığı için kuramıyorum arkadaşlar. Zaten basit arkadaşlar. Odayı kura basın arkadaşlar. Haritayı seçiyorsunuz ve şifreyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Odayı kuruyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi odayı nasıl alabilirim diyorsanız arkadaşlar, göstereyim şimdi. Dükkana girin arkadaşlar, hazine kısmına. Buradan UC ile alabilirsiniz arkadaşlar. WoW haritası alabilirsiniz. Bir haftalık alabilirsiniz arkadaşlar. Royal Pass'ta da veriyor arkadaşlar odaları. Göstereyim size arkadaşlar şimdi oda kartı. Oda kartlarını gençler Royal Pass'ını da alabilirsiniz. 20 48'inde bir günlük sınırsız oda kartı veriyormuş arkadaşlar. Görüyorsunuz, buradan alabilirsiniz gençler. Şimdi klanda da alabilirsiniz. Klanda da göstereyim arkadaşlar. Klana gelin. Böyle şey var arkadaşlar. Buraya geldikten sonra sağ tarafta dükkan var. Dükkana tıklayın. İlk önce bir klanda olmalısınız arkadaşlar. Yukarıda klan parçacığı var arkadaşlar. Tamam, şu an benim 5032 tane klan parçacığım var. Harcayamıyorum arkadaşlar. Neden diyorsanız bilgisayarda olduğum için harcamıyorum. Böyle bir saçma bir şey var. Ben de anlamadım arkadaşlar. Buradan haftada bir kez alabiliyoruz galiba arkadaşlar. Bildiğim kadar haftada bir kez alıyoruz. Bakayım bir. Haftada bir kez buradan 300 klan parçacığıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Motor da alabilirsiniz burada. Günde bir kez alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki şeyler alabilirsiniz işte. Bu kadar da arkadaşlar. İnşallah videomuz işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.